Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mudurnu Süreyya Aslarcı Meslek Yüksekokulu'nda bilgilendirme semineri düzenledi. Terörle mücadele ve bağımlılık konularında bilinçlendirme hedefleriyle düzenlenen etkinlik yüz yirmi öğrencinin katılımıyla gerçekleşti. Seminerde öğrencilere terörle mücadele konusunda farkındalık oluşturmayı ve bağımlılıkla mücadeleyi önleyici önlemler hakkında slaytlarla bilgiler verildi. Yapılan bilgilendirme, yapılan bilgilendirmede öğrencilere terör örgütlerinin sosyal medya ve yüz yüze yürüttüğü bölücü propagandalara karşı nasıl korunacakları ve devletin her daim yanlarında olduğu hakkında bilgi verildi. Aile içi iletişimin de önemine değinildi. Öğrencilere örgütlerin iletişim ve tuzak kurma yöntemlerinden bahsedilerek bu tuzaklara karşı dikkatli olunması gerektiği anlatıldı.
Araştırma içerisine ya da onu okumaya ya da onunla alakalı yetinmeye kalkarsanız arkadaşlar, tam da onun istediği şekliyle, onun istediği kalıba, hayallerinizin ve hedeflerinizin dışına çıkarak başkalarının hayalleri ve hedefleri için hizmet etmeye başlarsınız.
Ee, polis arkadaşlar geldi, hepimizi bilgilendirdi. Gayet de memnun kaldık. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Biz gençleri en azından kötü yollara girmekten önlüyorlar.
O zaman işte anlatmak istediklerimiz burada devreye giriyor. Onun için size daha net anlayabilmeniz için, yani bilginin güvenilirliği ve kaynağını eğer biz araştırmadan hareket edersek, sosyal mecrada ya da sosyal medyada karşılaştığımız her şeye inanırsak bizi nasıl kandırabilirlerin en somut örneğini şu an izleteceğim videoda görebilirsiniz.